Sohbetten sonra kalabalık bir cemaat ortam vardı. Bir genç geldi. İlk defa dedi hocam buraya geliyorum dedi. Bugün sohbet ilk defa duydum. Beni getiren sebep de babamın cenazesi oldu dedi. Ben daha önce hiç namazlarımı kılmıyordum dedi. Babamın vefatı bizi dedi Allah'a tövbeye bu yollara ara ara demek insan arayınca buluyormuş hocam dedi. Burada bodrum kattaki sohbet meclisi Allah bana buldur dedi. Siz de bugün ölümden çok bahsettiniz dedi. Ben dedi babamı dedi çok seviyordum dedi. Babam dedi namazları kılıyordu. Ara sıra böyle kaçırdığı oluyordu ama Umre'ye de bir kere gitti dedi. Bak orijinal, aynı orijinal anlatıyorum arkadaşlar. Şahitlerim var. Yanımda da çok sevdiğim bir abimiz vardı. Bu rüyadan iyi anlar kendisi. Mehmet abi diye. Allah'tan o yanımda. Ben rüyadan çok anlamam. Hep arayıp soruyorlar rüya. Ben anlamıyorum diyorum. Fetva soruyorlar. Fetva hocası değilim ben. Ama bildiğim, iyi bildiğim varsa söylüyorum. Bilmediğim olursa İsmail adı fetva atı yönlendiriyorum. Diyanete falan. Neyse Mehmet abi de şahidimdir bu hadiseye. Hocam dedi ben babamı 3 hafta 21 günden beri Allah'a yalvarıyorum. Teheccüd kıldım, sabah namazı kıldım. Ömrümde yapmayacağım şeylerdi bunlar benim. Hepsini yaptım dedi. Ya Rabbi bir kere olsun göreyim dedim. Keşke demez olsaydım dedi hocam dedi. Ne oldu dedim. Babam dedi karanlıktan çıktı geldi. Sefil, kepaze, rezil. Her tarafı perişan olmuş ama. Çok bayağı bir çekmiş ama belli diyor. Ben detayını çok anlatmak istemiyorum. Hepten rüyanıza gelir şimdi. Ondan sonra bu halde gördüm. Oğlum dedi çok istediğin aha gör dedi. Biz dünyada kendimizi Müslüman zannediyormuşuz. Meğer kaybetmişiz oğlum biz dedi. Neden baba deyince o evdeki televizyon belası var ya, o imanımızı sökmüş almış, bizim haberimiz yok. Son nefese çıktı imansız olduğumuz dedi. Oğlum ne olur kurtulun, tövbe edin, Allah'a dönün dedi. Kur'an'a, İslam'a, Resulullah'ın hayatına dönün siz dedi. Benim gibi davayı kaybedenlerden olmayın dedi. Görüyor musun? Bu cap canlı bir haber bu ya. Çocuk yaşıyor Zeytinburnu'nda, bulurum onu size. Yani bu kadar hadise ciddidir. Yani Allah'ın düşmanlarla bizim ne işimiz olur ya? Müslüman evinde arkadaşlar bak biz az önce televizyon yayın yaptık siz gelmeden önce. Bir kısmımız oradaydı. Berat TV'den yayın yaptık. Allah razı olsun. Onlar Cübbeli Hocama da sormuştum onu. Hocam devam et dedi. Aman bırakmayın dedi. Allah razı olsun. Geçen Antalya'da sohbet ettik onunla beraber. Çok güzel sohbetler oluyor. Allah razı olsun hepsinden. Kendi imkanlarını bu yollara seferber etmişler. Bütün varlıklarını hepsini bu yolda hocaları vaaz ettirip sohbet ettiriyorlar. Yani ondan bahsetmiyorum arkadaşlar. Ama bunların rezil programları seyredilmez. Filmleri, dizileri seyredilmez arkadaşlar. Nerede öldü, nasıl öldü? Film seyrederken öldü dese iyi biliriz diyebilir millet içinden. Maç seyrederken öldü dese iyi biliriz denir mi arkadaşlar?
Neden kaybetmeye mi geldik bu dünyaya biz? Bir kere verildi bu ya. 100 katrilyon sene sonra Allah belki vazgeçer dese adam kafir olur. İnna Allah la yuhliful miad. Allah sözünden dönmeyecek diyor ya. Ben sözümden dönmeyeceğim. Onun için bu dünyanın saniyesi bile çok kıymetli. Filmlere, dizilere, gırgır şamatalara, evdeki yalan dolan muhabbetlere, internette sörf yapmalara. Bunlar arkadaşlar bizim olmaması lazım. Vakit ayırmamamız lazım. Allah ölümün saatini belli etmedi, vaktini belli etmedi. Ama amel bizim elimizdedir. Tövbe edelim. Yürek